Burada benim adaletimden şüphe eden var mı? Vereceğim hükümlere itirazı olan var mı? İsyan edecek olan var mı? Uygulamayacak olan var mı? Hepinizle ayrı ayrı dostluklarım var. Ama bilirsiniz ki Hızır benim en eski dostumdur. Yine bilmelisiniz ki bu masada dost da yoktur benim için, düşman da. Şerefim, namusum üzerine yemin ederim ki vereceğim hükümler bildiğim, inandığım, bugüne kadar büyüklerimden gördüğüm ve uğruna yaşadığım doğrular üstüne olacaktır. İlyas'ı da Mahmud'u da ayrı ayrı dinledim. İki aydır bu konuyu içeride olsam da tahkik ettim ve şu hükme vardım. İlyas, ben aksini söyleyene kadar, Selim Ağa aksini söyleyene kadar bir silah eline çakı bıçağı bile almayacak. Birisi ona silah tutsa, sıksa, vursa bile emanetle gezmeyecek, emanete el sürmeyecek. Çünkü haklı da olsa eline sahip çıkamamış, nefsine sahip çıkamamış, ona verilen vekalete sahip çıkamamıştır.
Ölümüme karar verseydin daha iyiydi Şahin Ağa.
Böyle karar mı olur? Yanında beş korumayla gezer, ha silah taşımış ha taşımamış.
Senin cezana gelince sen çoktan ölümü hak ettin. Bugün Hızır'ın mahremine giren, yarın herkesin mahremine girer. İlyas işini yarım bırakmış. Her ne kadar sevdiği için mahreme girdiğini iddia etse de Allah-u Teala kendisine sevme tiniyetini bahşetmemiştir. İlyas'ın yarım bıraktığı işi tamamlamak Hızır'ın hakkıdır. İster kullanır, ister kullanmaz. Hüküm budur. Fahri Baba, şahit misin?
Şahitim.
Hak mıdır? Hak. Hükme uymak veya uymamak Hızır ve Selim kardeşlerin şerefine kalmıştır.
Kelime-i şehadet dahil. Söyleyeceğin son bir şey var mı?
Var. Burada verilen kararların adil olmadığını düşünüyorum. Ama bu karara karşı çıkmak abimin şerefine leke sürecekse itirazım yok. İki kurşun kardeşinden yedim, bir tane de abisinden yerim. Abimin canı sağ olsun.
Kardeşimi affet. Son nefesime kadar kaderim senin elinde olsun.
Aman dileyeni affetmek bir adamın şerefini yüceltir. Lakin ben Mahmud'u affetmeyeceğim. Çünkü abisinin boynunu büktü, başını elime eğdirdi. Ama bir abi kardeşi için birinin eline eğiliyorsa o abinin büyüklüğünün hatırına o kardeş affedilir. Bundan sonra böyle bir şey yaparsa aa bu silahı Mahmud'un kanına boyar, beylik tabancası olarak İlyas'ın beline takarım.
Haktır. Hakkındır.